Herkese merhabalar. FM23 Trabzonspor kariyerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. En son bildiğiniz gibi Adana, Sivas ve Giresun karşılaşmalarını oynamış. Toplamda Süper Lig'de 9 puanı kazanmıştık. Farklı farklı varyasyonlarla iki farklı sistemi de test etmiştik. Şimdi bugün sizlerle beraber PSV, Real Betis ve Alanya karşılaşmalarını oynamaya çalışacağız. Geçtiğimiz bölüme nazaran çok daha zorlu ve problemli geçeceğine inandığımız bu periyotta özellikle Avrupa Ligi'nde oynayacağımız maçlar çok kritik olacak. Hemen ilk karşılaşmayla başlayalım. Takımı zaten ben hazırlamıştım. Yine bakın, lisansı olmayan, cezalı ve sakat olan oyuncularımızdan kurulu bir kadromuz var. Olabildiğince maksimum kadroyla çıkmaya çalışacağız. Hadi bakalım, ilk karşılaşma özellikle geçen maçta olanlardan sonra PSV ile yarım kalan bir hesabımız olduğunu söyledik oyuncularımıza. Kendilerinden galibiyet bekliyoruz. Bu arada ilk pozisyonu PSV'nin, Uğurcan başarılı bir şekilde topu kontrol etti. Uzun oynuyoruz. Wiman araya giren isim Miguel'de kaldı. Miguel çok iyi gördü Trezeguet'i. Trezeguet 3-4 haftadır az gördüğümüz bir isim. Siopis uzaktan çok sert vuruyoruz. Sezonun ilk golünü de bu kadar şık, bu kadar güzel bir şekilde attı Siopis. Gayet güzel, gayet iyi bir şekilde başladık. Umarım bu şekilde devam edebiliriz. İstatistiklere de bakıyorum. Hemen hemen PSV bir tık daha önde gözüküyor ama biz saha içerisinde çok daha fazla iş yaptık. Yani beklentimiz de bu yönde. İyi oynayan oyuncularımız var. En azından PSV'ye nazaran çok daha iyi oynuyoruz şu anda. 20-25 dakikalık bölümde geride kalmak üzere. Wiman, Teze aşağıya mecbur oynayacaklardır dedim ama dar alan oynamayı tercih ettiler. Ve top bizde kaldı. Çok güzel çocuklar. Miguel'le uzun oynadık. Gomez umarım aşağıyı görebilir. Edin Visca son anda bir depar. Son anda yetiştik. Dorukhan Toköz çizgiye kadar indik. İnanılmaz bir karambol maalesef kaçırıyoruz. Bu arada oyun kurgumuz gayet güzel gözüküyor. Yani PSV karşısında biliyorsunuz ilk maçta 4-3 mü bitmişti? 5-3 bitmişti yanlış hatırlamıyorsam. Yani 5 gol yemek gerçekten yıkıcı bir sonuç oluyor ama en azından bu maçta gösterdiklerimizle ki Edin Visca ile de ikinci golü bulduk. Bence taraftarımızın gönlünde bir nebze de olsa telafiye yol açmış oluyoruz. İkinci gol de gayet güzeldi. Süpersiniz demeye devam edelim. İstatistikler de bizim lehimize olumlu yönde seyrediyor. Bu arada tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacaklar. Maalesef Philip Max golü atan isim. Yani serbest vuruşlar aslında şöyle, FM22'de de sanırım biraz konuşmak gerekir bu konuyla alakalı. Serbest vuruşlar %75-80 belki daha da yüksek bir yüzde oranıyla gol olabiliyordu. Yani bu oyunda da benim gördüğüm kadarıyla o yüzdeler devam edebiliyor. Bu arada 3. golümüzü de Abdülkadir Ömür'le buluyoruz. Aslında Abdülkadir Ömür'le de şunu söylemek lazım. Sağda kanat forvet, ters ayaklı kanat veya Ne bileyim yani orta saha dışında veya forvet arkasında pek fazla verimli oynadığını ben göremedim açıkçası. Ama nedense tam olarak merkez orta sahanın göbeğinde iki yönlü orta saha olarak özellikle Avrupa arenasında bir de böyle bir performans sergilemesi tabii ki de dikkatimizden kaçmayacak. Abdülkadir'i bu bağlamda sık sık tercih edebiliriz. Bu arada yine çok güzel geldik. Dördüncü golümüzü buluyoruz. Arsenal de Real Betis karşısında dördüncü golü buldu. Biz de PSV karşısında dördüncü golü bulduk. Arsenal'in de Gabriel Jesus silahı oldukça etkili bir şekilde işlemeye devam ediyor. Ama bize bu galibiyet çok işimize yarayacak bir galibiyet olacak. PSV'de tabii ki gol atmaya devam ediyor. Karşılık vermeye devam ediyor. Bakalım 4-2 daha da çok gol izleyebiliriz bu arada. Yani bu şekilde duracağını ben düşünmüyorum. 4-3 olursa bir tık panik olabiliriz. Tehlikeli zaten bizim için ama bakalım nasıl devam edeceğiz. Hakem oyunu durdurdu ve bir VAR'a gitme durumu mu var? Direkt penaltı dedi spiker ama umarım penaltı değildir. Bakalım. Evet, maalesef penaltı kararı çıktı. Gbamin zaten takım arkadaşlarına nazaran bir tık daha düşük bir performansıyla öne çıktı bu akşam. Artı bir de penaltı yaptırmasıyla da bence oyundan alınmayı hak eden bir performans gösterdi. Şöyle hemen taktiklere gelelim. Yani Gbamin yerine de alabileceğimiz aslında çok sınırlı sayıda oyuncu var. Nasıl değerlendirebiliriz? Bu tarafı bilmiyorum. Orta sahaya alabileceğimiz pek fazla oyuncu opsiyonumuz yok şu anda. Yani Siopis'i alsak mesela, Naci'yi arkaya alırsak bence büyük sıkıntı yaşarız. Ya da bilmiyorum yani Siopis'i öne atıp Gbamin'i de arkaya alabiliriz. Yani bu da bir çözüm olmayacak nihayetinde ama bilemiyorum. Öncelikle şöyle yapalım o zaman. Edin Visca'yı aslında Trezeguet'in yerine alıp Trezeguet'in bulunduğu noktaya da Djaniny'yi alabiliriz. Onun dışında aslında Gomez çok güzel oynuyor ama Umut Bozok'a biraz şans verebiliriz. Eren Elmalı hamlesi yapabiliriz. Yani böyle 3 oyuncuyla en azından 70. dakikaya giriş yapabiliriz. Bakalım değişiklikler nasıl oyuna sirayet edecek derken Dorukhan'ın sakatlığı çok kötü oldu. Allah'tan 3 oyuncu değiştirdik ki Serkan'ı oyuna alabiliyoruz. Şuraya da hemen Vitor Hugo'yu atalım. Kondisyon olarak da savunmada zafiyet yaşamayalım. Süpersiniz demedi. Devam edeceğiz bir yandan. Aslında ikinci yarıda PSV'nin bariz bir üstünlüğü var. Yani bunu kağıt üzerinde de gösteren bir takım oldular. Umarım bu üstünlüklerini son 5 dakikada sürdüreceklerdir ama gol atamazlar diye düşünüyorum. Virman'la geliyorlar uzaktan şut çok tehlikeli. Dikkatli olmamız lazım. Bakın ön alanda baskıları da var. Eren hata yapmadan geçelim. Visca'dan tekrar Eren'e. Eren tekrar Visca ile oynadı. Önü bomboş. Benitez'de kaldı maalesef. Evet, biraz dişimizi sıkmamız lazım. 90 artı 6'nın içerisindeyiz. İyi bir köşe vuruşunu değerlendiremedik maalesef. Çok uzatma verdi hakem bu arada ya. Gerçekten çok uzatma verdi. Ama nihayetinde 3 puanı biz alıyoruz. Yani istatistiklere bakalım. Evimizde oynadık.
4-3-3 çıkarak aslında kontrollü oynamayı ve bol gol atmayı hedefliyorduk. Bir nebze de olsa bence hedeflerimizi başardık ama yediğimiz 3 golde tabii hiç yakışık almadı. Madalyonun bir de diğer bir yüzü var. Attıkları 2 golde duran top golüydü. Onu da es geçmemek lazım. Yani biri penaltıdan, birisi çok yakın bir noktada serbest vuruştan geldi ve böylece 4-3 tamamladık karşılaşmayı. Avrupa Ligi'nde 9 puana ulaştık bu arada. Son haftanın maçı oynanacak Real Betis'le. Eğer Real Betis'i de geçersek, ki ben geçeceğimize de inanıyorum, güzel bir 6 haftalık periyodu geride bırakmış olacağız. Zaten Arsenal ve Trabzonspor olarak biz gruptan çıkmayı artık garantilemişiz. Özellikle PSV galibiyetiyle bunu perçinlemişiz. Betis galibiyetiyle de umuyorum çok daha iyi noktalara götüreceğiz oyunumuzu. Evet, ligde ve Avrupa Ligi'nde iyi giden süreci düşünüyordum ama yönetim nezdinde maalesef bu süreci iyi götüremiyormuşuz. Çünkü antrenman, altyapı ve altyapıya oyuncu alım sisteminde bir iyileştirme talebimiz vardı. Onları reddettiler maalesef. Benim için hayal kırıklığı oldu açıkçası. Çünkü dediğim gibi Süper Lig'de lider konumundayız. Avrupa Ligi'nde grubumuzu ikinci olarak tamamlayacağız. Yani ikinci olarak tamamlamak garanti, bir de birinciliği kovalıyoruz. Yani öyle bir durum da var. Ama ona rağmen yönetimden olumlu bir geri dönüş alamamak en azından bir tesis için bile beni biraz üzdü, biraz hayal kırıklığına uğrattı ama tabii kariyerin daha başındayız. Bunu da böyle düşünmek lazım. Real Betis 4-4-2 gelmişler. İyi direneceklerini düşünüyorum ama tabii 90 dakika işi yuvarlak, hiç belli olmaz. Bakalım, muhtemelen çok fazla mukavemet de beklemiyorum Betis'ten. Çünkü herhangi bir iddiası da kalmadı artık. Gerçi konferans ligi falan nasıl oluyor bilmiyorum. Yani buradan 3. çıkan mı konferansa gidiyor veya direkt elenenler mi gidiyor, o konuda hiçbir fikrim yok. Biz anlatırken de ilk golü buldular. Yine bir duran top şansı değerlendirdiler. Ya bu duran topları antrenmanlarda ayarlasak yani bir nebze, duran top bir de en zor olan nokta. Çünkü hani baraj kurmayı mı çalışacaksın? Neyi çalışacaksın duran topta? Pozisyon almayı çalışabilirsin vesaire. Bütün bence meziyet kalecilerde bitiyor. Ama tabii pozisyon almak da çok büyük iş. Yani gerçekten pozisyon almayı bilen, yanındaki adamı marke edebilen bir futbolcu duran topta size büyük bir avantaj sağlıyor. Orası da yadırganmayacak bir gerçek. Bu arada Betis'in de bir hata var. Sabal kendi defansından bizim defansımıza kadar top sürdü. Juanmi'nin vuruşu az farkla dışarıya çıktı top. İlk 45 dakika bitecek zannediyorum. Aynen öyle oldu. Yani parmakla işaret edip performanslarından hiç memnun olmadığımızı dile getireceğiz ve başarabilirsiniz demeye devam edeceğiz. Bu karşılaşmada bu arada 5 sarı kart gördük. Hakem sanki bir tık bize karşı acımasızdı diyebilirim. Onun dışında normal bir karşılaşma izliyoruz. Yani ne Betis için ne bizim için çok böyle absürt bir olay daha yaşanmadı. Orada iyi çıkıyoruz defanstan Bartra'yla.
Edin Visca sağda Serkan'ı gördük. Serkan'dan hoş bir dribbling. Topa basıp Badri ile oynuyoruz. Gbamin, Bakasetas, tekrar Badri, geriye döndük. Bartra ile oynadık. Araya Serkan'ı kaçıramadık maalesef. Ona rağmen denedik. Juanmi karşıladı. Tekrar Serkan. Arka direkte Trezeguet vuruşunu yaptı ama çok imkansız bir şut. Tekrar başarabilirsiniz diyorum. Alex Moreno girdi rakip takımda. Aslında biz de bir tık değişikliklere başlayabiliriz bence. İlk olarak Eren'i alalım abi. Eren önemli biliyorsunuz. Terse Denswil atasım var ama güvenemiyorum nedense. Aslında Eren'i bu tarafa alıp Denswil'i öbür tarafa alabiliriz. Ofansif oyun kurucu olarak şöyle yapalım. Siopis'i yine Dos olarak atalım. Gbamin Oğok olsun ya da daha iyisini yapabiliriz. Abdülkadir Ömür'ü iki yönlü orta saha atarız. Gbamin ofansif oyun kurucu olur. Onun dışında bakalım başka ne yapabiliriz? Gomez yerine mesela bu sefer de Canini'ye forvet hattında şans verebiliriz. Ve bu değişikliklerle tabii ki de ikinci golü bekliyoruz yani takımımızdan. Umarım bir reaksiyon gösterirler. Denswil'le topu kazandık bu arada. Siopis, Abdülkadir, tekrar Siopis, Vitor Hugo'ya döndük. Bartra, Gbamin kalecimiz Uğurcan'a dönüyoruz. Uzun bir top kullandık. Canini'nin indirmesi çok iyi olur. Trezeguet'in koşu yoluna doğru bir pas. Ruiz Silva'yı geçemedik. Köşe vuruşu kullanacağız. Dakika 85. Kısa kullanacağız galiba. Hiç belli de olmaz. Uzun kullanıyoruz. Hakim'de kaldı. Eren'e aktardı o da derken pozisyonu kaybettik artık. Karşılaşmada da son dakikalar. Abdülkadir, Vitor Hugo, Trezeguet'i düşündük. İsabetli bir pas atamadık. Ezala'dan Sabal'a. Sabal. Çok iyi bir pas. Uğurcan Allah'tan kademeyi bozmadı. Yine uzun oynuyoruz. Canini yetişemez. Yani çok zor bir top Canini için. Siopis, Vitor Hugo, Gbamin bizde kaldı. Oynamamız lazım ama sürekli uzun oynuyoruz ya. Bu gerçekten çok büyük bir problem bizim adımıza. Orada harika bir dribbling izledik. %100'lük gol fırsatını kaçırdı Betis ekibi. Az önceki pozisyonda görmüşsünüzdür umarım. Yani inanılmaz bir şekilde aldığımız tüm topları şişirmeye çalıştık. Halbuki bizim takımımıza verdiğimiz böyle bir talimat yok yani. Ama birçok maçta bu tarz enstantaneler görmeye alıştım bu seride. Onu da söylemeden es geçmeyelim. Şimdi Avrupa Ligi'nden alnımızın bence akıyla çıktık. Gruptan ikinci olarak çıkmak, hem PSV'yi hem Arsenal'i yenerek çıkmak bizim adımıza önemli bir kilometre taşıydı. Bu kilometre taşını devirdiğimiz için tabii ki de mutluyuz. Alanya karşısında da kazanabilirsek bu bölümü sağlıklı ve başarılı bir şekilde kapatmış olacağız. Süper Lig'de oyuncu yetiştirmede başı çeken kulüp Galatasaray olmuş. Yani uzun bir süredir Galatasaray'ı ben o listelerin başında görmüyordum. Oyun başında. Bu seride Galatasaray'ı görmek biraz şaşırttı. Genelde Bursaspor, Fenerbahçe ve Trabzon gibi kulüpler ki Beşiktaş'ın da galiba Galatasaray'dan daha önde olduğunu gördüğüm listeler oldu ama bu kadarını beklemiyordum. Bu arada yine bir kura çekimine geldik. Öncelikle bir yorumlara bakalım. Burada genel yorumlar var herhalde. Yorumlardan tabii bir yandan Chelsea, Madrid ve Inter gibi takımların Güçlü takımların olduğunu görüyoruz. Yani bir kura çekimine başlayalım bakalım. Hızı da 3x yapalım. Böyle genel bakıştan yapsak çeksin bakalım. Yani böyle de hakikaten yavaş yani. Çok çok vaktin olacak ki bu tarz fantezilere gireceksin. Biz devam diyerek çekelim. Bu arada Chelsea geldi. Allah kahretmesin ya. Ya gerçekten inanılmaz şanssız bir kuraya denk geldik. İki dev demiş medyada ama Chelsea bambaşka bir seviyede yani. Gerçekten Chelsea'yi çekmiş olmak bizim için kötü oldu. Onlar Premier Lig'de 3. biz Süper Lig'de 1.yiz. Henüz bir şampiyonluğumuz yok. Avrupa Ligi'nde Chelsea'nin 2 şampiyonluğu var. Kadrosunu da zannediyorum saymaya hiç lüzum yok. Çok önemli oyuncuları olan çok kaliteli bir kadroya sahip Chelsea takımı. Bizim Chelsea karşısında neler yapabileceğimiz büyük bir soru işareti açıkçası. Ama ne demişler? Başa gelen çekilir demişler. Oturacağız aslanlar gibi oynamaya çalışacağız. Geçemiyorsak bile, yani turu atlayamıyorsak bile elimizden geldiğince mücadelemizi sergileyeceğiz. Evet, yavaş yavaş da Alanya karşısına geldik. Hemen hızlı seçim dedim. Eren'i içeri aldı yapay zeka. Bakasetas var. Badri var. Aslında Badri yerine bugün Abdülkadir Ömür'le başlamak istiyorum ben. Gbamin yine geride durabilir. Yusuf Yazıcı yerine de Siopis'i yedekler arasına alıyoruz ki olası bir sakatlık veya ceza durumlarında onu da kullanabilelim. İyi giden formumuzu koruyalım çocuklar deyip Alanya deplasmanına çıkıyoruz. Hadi bakalım beyler. Uğurcan'dan uzun bir top. Trezeguet harika bir pas. Abdülkadir inanılmaz kaçırdı. Yine Runarson'a takılıyoruz. Onun öncesinde zaten direği nişanlamıştık. Bakalım kalan dakikalarda daha iyi performanslar gösterebilecek miyiz? Fenerbahçe'de Konyaspor deplasmanında eşitliği yakaladıkları golü attılar. Orada Alanya uzun oynayarak çıkmak istedi. Top kaybı yaşadılar. Serkan'la atak geliştireceğiz. Serkan çok iyi bir orta. Yine Runarsson. Bu Runarsson şeyde bizim kanalda şey var. Beşiktaş kariyeri var biliyorsunuz. En son yanlış hatırlamıyorsam Alanya maçında inanılmaz kurtarışlara imza atmıştı. Kalesini resmen gole kapamıştı. Oradan da artık aşina olduğum için burada da top kurtardığını gördüğümde sinirim kat be kat artıyor kendisine. Ama tabii bunlar bir oyun yani. Hani sadece oyunda olan şeyler. Yoksa adamın gerçekten şahsiyetine karşı bir sinirim yok. Bu arada ilk yarı bitti. Hakikaten iyi bir performans gösteremedik. Böyle çocuklarımızı cesaretlendirmeye çalışalım. Eren'le çıkacağız. Trezeguet offside olmaması lazım. Gomez'le içeriye girdik. 1-0'lık üstünlüğü yakalıyoruz. Yani bu fırsatı en azından değerlendirmek bizim için umut verici oldu. Güzel de bir gol attık. Süpersiniz beyler diyelim. Yine 3 sarı kart gördük. Trezeguet'in asistinde Gomez'in gol attığını gördük. Bakalım nasıl reaksiyon verecekler. Uzaktan bir şut. Uğurcan'dan seken top ağlarla buluşuyor. İdrissa Doumbia bir birlik eşitliği getirdi takımına. Kötü oldu. Yani beklemediğim bir şuttu. Uğurcan da beklemiyordu ki topu sektirdi, kurtaramadı. 63. dakikadayız. Fatih Furkan Doumbia, Lusamba, Ferhat sağ kanadı görmemiz lazım. Pereira ile iyi kat ettiler. Trezeguet'in müdahalesi maalesef yine bir penaltı pozisyonu izleyeceğiz. Evet, hakem VAR'dan döndü ve penaltı kararını perçinledi diyelim. Kötü oldu bizim adımıza yine. 64. dakikada Alanya için 2-1 öne geçme fırsatı var. Hasan topun başındaki isim, maalesef ikinci golü yiyoruz. Bu golle beraber de değişikliklere hemen başlayalım. Bir dakika, şimdi buraya Djaniny'yi alıp yine Visca'yı terse atabiliriz. Eren Elmalı yerine buraya Miguel yapsak. Bir dakika, şöyle olur mu? Yani Miguel de burada çok iyi oynar mı ondan emin değilim gerçi. Bakasetas yerine de aslında Enis Badri'yi alıp Abdülkadir'le bu ikisinin yerine değiştirmek lazım. Yani yine 5 oyuncu birden değiştireceğiz ve bu 5 oyuncudan da başarılı olmasını bekleyeceğiz. En azından 20-25 dakikalık periyotta kurgumuz bu şekilde olacak. Bakalım sahaya yansıtabilecek miyiz? Galatasaray'da Adana karşısında skoru 2-1'e getirdi. 82. dakikadayız. Yine kısa paslarla çıkış yapıyoruz. Edin Visca'dan çok vasat bir pas. Denswil girdi araya. Tekrar Edin Visca. Yine top kaybı aldık. Yine top kaybettik. Bakın üst üste 3. kez top kaybı yaptı Visca. Djaniny ile geliyoruz. Gbamin, Umut, vur gol olsun, 2-2 oldu. Süper bir gol izledik yine. Evet, maçta skoru eşitledik. Üzerine gidip 3. golü de bulmamız lazım. Başarabilirsiniz beyler diyoruz. 90+4 maçta artık son dakikalar ama bir pozisyon olacak gibi durmuyor ve maalesef eşitlikle ayrılmak durumunda kaldık. Aslında yine kağıt üzerinde üstün götürdüğümüz, daha fazla iş yaptığımızın gözüktüğü bir maçtı. XG'lerde de bariz farklar var ama 3. golü bulamadık. Kaldı ki penaltı yaptırdığımız pozisyonda zaten maç hakkında 3 aşağı 5 yukarı bir spoiler bize vermişti. Neyse, sağlık olsun deyip bu maçı da artık arkamızda bırakacağız. 13 maçlık yenilmezlik serimiz var. Galatasaray'ın bu hafta Adana deplasmanında yenildiğini gördük. Biz de az kalsın Alanya deplasmanında yenilecektik. Lig kupaya döndüğümüz zaman Avrupa Ligi'nde Chelsea ile karşılaşacağız. Ya ben pek bir şey anlamadım. Yani Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etseydik de yine Chelsea kalibresinde takımlar olacaktı. Şansımıza gruptan çıkar çıkmaz Chelsea'yi çekmek büyük talihsizlik oldu. Türkiye Kupası'nda 5. turda Eyüpspor'la karşılaşacağız ve Süper Lig'de de kim bilir kimlerle karşılaşacağız. Umarım buraya kadar keyifle takip ettiğiniz ve eğlendiğiniz bir bölüm geride kalmıştır. Beni izlediğiniz ve vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki FM23 Trabzonspor bölümünde görüşmek üzere dostlarım. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.